Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayara format atmadan nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. Öncelikle Windows artı R temp yazıyorsunuz. Bekle, göstereyim. Shift artı 5'e basıyorsunuz. Ünlem böyle oluyor. Temp bir daha aynısı. Giriyorsunuz. Burada CTRL A yapıyorsunuz. Sonra siliyorsunuz orayı. Evet, silsin. Bayağı varmış sende. Tamam, siliyorum şimdi. Atla diyorsunuz bunları. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Geri dönüşüm kutusunu boşalt diyorsunuz. Bayağı bir hızlanacak. Atla. Ondan sonra denetim masasına gidiyorsunuz. Program kaldır. Buradan size uygun olmayan bir şey varsa, mesela bu. Bunu silebilirsiniz ya. Mesela ben bunu sileyim yani. Gerekli olmayan şeyleri silin arkadaşlar. Ne var? Bu var. Gerek değil. Sil. Sil. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar görev yöneticisine girin. Anam. Görev yöneticisi. Buradan şuraya gelin arkadaşlar. Buraya. Etkinleştirin. Bak bunları kapatın. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Devre dışı. Bununla bilgisayar daha hızlı açılıyor arkadaşlar. Bilgisayarınız daha hızlı açılır. Kapat. Tabi bunları şöyle bunları falan kapatabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Devre dışı bırak. Sen de çık. Bu da etkinleşsin. Tamam. Bu tamam arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar arama kısmına disk temizleme yazıyorsunuz. Sonra seçiyorsunuz kendinizinki. Buradan bunu boşalt diyorsunuz arkadaşlar. Tamam. C. Temizliyorsunuz. Disk temizleme. Yanlış bastım herhalde. He. Tamam. Geçici internet dosyaları. Buradan geçici dosyalar. Sizde böyle geçici internet dosyaları varsa silin.
Tamam. Ondan sonra arkadaşlar ayarlara giriyorsunuz. Buradan gelişmiş ekran ayarları. Burada hızınız 60'taysa 60'ta görüyorsunuz. Baya böyle. Sizinki daha yüksekse 165 hız alın. En yüksek alın. Bakın böyle daha iyi. Böyle arkadaşlar bu da. Arkadaşlar bundan sonra da bilgisayarınızı yeniden başlatın. Şuradan. Yeniden başlatın. RAM'iniz falan da olabilir arkadaşlar. O yüzden. Videom o kadardı. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Yorum da atın. Eyvallah. Hadi Allah'a emanet.